Bak şimdi Safiye teyze. Diyelim ki kafanda barışma gibi bir niyet var. Bunu asla belli etmeyeceksin. Sonuna kadar taviz vermek yok, tamam mı? İnadına da çok güzel giyin. Hatta mümkünse başka erkeklerle görün.
Hı? Olmaz öyle şey kız. Aa, ay kesinlikle yapamam.
Yaparsın Safiye teyze. Gerekli. Ancak böyle dize gelir. Hatta ben sana birkaç arkadaşımı da ayarlarım.
Anne, sen bu Ezgi Su'ya kesinlikle uyma. Bak onun anlattıklarının bizim hayatımızla uzaktan yakından alakası yok. Hem sen her zaman onun için tescilli şey demez miydin? Bak söyleyemiyorum şimdi. Şey yani şey.
Aa, karışma kız. Salak. Sen ne anlarsın Sıdıka ha? Ay evde kapıdan dışarı çıktığın mı var? Bak bu kız bu kadar yaşamış, görmüş, geçirmiş. Elbet bir bildiği var, değil mi?
Ay evet Sıdıka. Şurada bir şey anlatıyoruz. Bunların hepsi daha önceden denenmiş, test edilmiş şeyler.
Ay hiçbir şey anlamıyorum ya. Manyak bunlar.
Hem illa da olması gerekmiyor Safiye teyze. Varmış gibi yaparsın. Bak bir keresinde Tufan bana karşı çok ilgisiz davranmaya başlamıştı mesela. Ben derhal Melih'le çıkmaya başladım. Ondan sonra da Orhan pişman olup bana geri döndü.
Orhan kim kız?
Orhan mı dedim? Ha evet. Çünkü aslında Tufan'la da Orhan'ı kıskandırmak için çıkıyordum. Tam 23 yıldır anneme de bu taktikleri veriyorum. Babamı kıskandırıyor.
Daha dönmedi mi baban?
Elbet bir gün dönecek. Ama döndüğü zaman da bir daha hiçbir yere gidemeyecek.
Aman ay ben de bu karıyı adam yerine koydum, dinliyorum işte. Ay insanın olan yuvasını da yıkarsın sen Ezgi Su ha.
Dedim ben sana anne.
Siz bilirsiniz kızım. İlişkiler daima hesap üzerinde yürür. Hem anlamıyorsunuz hem tantana yapıyorsunuz. O zaman küsmek müsmek yok. Yapın adamın dediğini, olsun bitsin. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Kendisi şurada ya da buradadır. Muhtemelen sizden daha yakışıklı erkeklerle birliktedir. Parası da vardır üstelik onların. 3 gündür bunu yapıyorum. Çatlıyordur şimdi, deliriyordur, deliriyor.
Hop hop hop! Ay!
Allah cezanı vermesin.
Alarm Saka ailesi, alarm!
Ne oldu be?
Ya durum çok feci.
Salak.
Lavuğun biri babamın dükkanının yanına bir emlakçı dükkanı açmış. Herif bir de zengin görseniz. Ya öyle çelenkler melenkler falan 2 güne kalmaz babamın işini elinden alır vallahi.
Ay.
Ha, bir şey yapmamız lazım.
Ay. Aman. Ay. Oh, oh olsun işte, oh! Canıma değsin canıma. Hah, onun başına bir gelecek vardı zaten. Oh! Allah'ıma şükür.
Öyle deme anne ya. Babam moralmen yıkılmıştır şimdi. Ona destek çıkmamız lazım. Hem unutma ki o hala senin kocan sayılır.
Koca değil Safiye teyze. Ex koca, ex.
Yazık kız. Eks deme kocaya.
Hoş geldiniz hanımefendi. Satılık emlak mı aramıştınız?
Biz bakılık emlak bakacaktık. <laughs> Daha ziyade bakmaya geldik de aslında biz yani hayırlı olsuna geldik. Şimdi siz burayı galiba yeni açtınız. <laughs>
<laughs> Evet, iyi bir şeyler yakalamaya çalıştık. Oturmaz mıydınız? Neyse efendim.
Oturdum zaten, evet.
<laughs> Siz tam olarak nasıl bir şeye bakmıştınız?
<laughs> Emlak alacağız da evladım.
Emlak satmak istiyoruz.
Alacağız çocuğum, alacağız. Sen ona bakma, o öyle konuşur. Kiralıklardan ne var?
Vallahi elimizde pek fazla bir şey yok. Yani öyle ufak tefek işlerle pek ilgilenmiyoruz. Mahalle arasındaki evler bizi pek alakadar etmiyor.
Müşteri veli nimetiniz değil yani, ha?
Ay yok. Sadece öyle %10'luk komisyonlar beni tatmin etmiyor. Ben genellikle arsalardaki anlık kar artışlarını takip ediyorum.
Spekülatörsünüz yani.
Öyle de diyebiliriz.
Hafif mafyalık var yani sizde. Hani şu araziyi kapatma falan işi gibi, ha?
Estağfurullah hanımefendi. Biz öyle dağdan gelip de elimize tabancayla arsa gasp eden insanlar değiliz. Ufak tefek imzayla biten şeyler bunlar. Bazı dostlarımdan aldığım bilgiye göre de bu belediye bölgesinin sanayi bölgesi olarak yakında imara açılacağını duydum. Ben de oradan biraz arsa kapatıyorum.
Neymiş kız, ben anlamadım.
Kendisi tabanca yerine kiralık kalem kullanıyor Safiye teyze. Tepeden bitiriyor yani işleri.
Aa! Hani şu mavi akım, beyaz enerji, yeşil tilki, neşter, flaster operasyonları falan gibi bir şey ha? Böyle işi içeriden bitirip milleti soyuyorsunuz.
Aman efendim, ne neşteri ne soygunu. Şu anki ekonominin gerekleri bunlar.
Aa, evet evet, anlıyorum çocuğum.
Evet, ben de anlıyorum. Bu arada burcunuz neydi?
Akrep.
Ah, ne güzel, hırslısınız yani.
Hırs ve biraz da sekse düşkünüm.